Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef sabaha acı bir haberle uyandık. altı şiddetinde büyük üç depremle sarsıldı. üç ölü, on dokuz yaralı. İran'ın güneyindeki Hümür, Hürmüzgan eyaletinde önce altı nokta bir büyüklüğünde, sonra da yine altı nokta bir ve altı nokta üç büyüklüğünde iki deprem daha meydana geldi. Depremlerde ilk belirlemelere göre beş kişi, önce üç kişiydi ama şu an beş kişi hayatını kaybetti, on dokuz kişinin de yaralandığı haberi geldi. İran'ın yarı resmi Fars Haber Ajansı'na göre merkez üssü Hürmüzgan eyaletine bağlı Bender Hamir ve Bender Lenge şehirleri çevresinde olan altı nokta bir büyüklüğündeki deprem yerel saatle gece sıfır iki sıfır ikide kaydedildi. Ardından bölgede altı nokta bir ve altı nokta üç büyüklüğünde iki deprem daha meydana geldi. Depremde ilk belirlemelere göre üç kişinin hayatını kaybettiği ve daha sonra iki kişinin daha hayatını kaybettiği belirlendi. on dokuz kişinin de yaralı olduğu haberi geldi. Artçı depremlerde oldu. Ee, Seyahuş, Kon, Dejgan ve Çah Ahmet bölgelerinde ciddi hasarlar olduğu aktarıldı. Depremin yerin on kilometre derinliğinde meydana geldiği belirtildi. İlk depremden birkaç dakika sonra dört nokta altı ve dört nokta yedi büyüklüğünde iki artçı deprem daha meydana geldi. Halk sokağa çıktı. Deprem Hürmüzgan eyaletinin yönetim merkezi Bender Abbas şehrinde hissedildi. Halk sokağa döküldü. Fars Haber Ajansı ayrıca güvenliğin sağlanması için Hürmüzgan'ın depremden etkilenen bölgelerine devrim muhafızları ve ona bağlı basik kuvvetlerin gönderildiği bilgisi aktarıldı. İran'a geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz. Umarız ki can ve mal kaybı daha da artmaz diyoruz. Hoşça kalın.